Chance!
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PES Mobile'da dalan şut nasıl atılır onu göstereceğim. İlk başta Messi'de de olduğu gibi dalan şut özelliği olması gerekiyor oyuncumuzun. Burada dalan şutlar gördüğünüz gibi Messi'de. Serbest antrenmana girelim. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Messi ile gidiyoruz. Hiçbir şeye dokunmadan şuta tıklıyoruz. Sonra oyuncunun baktığı tarafa yön veriyoruz ve böyle çok güzel bir şut gidiyor. Bir daha göstereyim. Çok güzel bir gol oldu daha demin, siz de gördünüz. Aşırtma gibi gidiyor. Şimdi olmadı ama dediğim gibi işin mantığı böyle. Şutu çekiyoruz hiçbir şeye tıklamadan. Sonra oyuncunun baktığı yöne doğru analoğu çekiyoruz. Niye olmuyor ya? Şimdi anladım neden olmadığını. Bir daha gidelim. Az da olsa oldu çünkü ben az bastım. Şut gücü barını %75 gibi bir şey doldurmanız gerekiyor. Yani sarı yerin ortalarına gelmesi gerekiyor böyle. Ve böyle gidiyor gördüğünüz gibi. Top bayağı da güzel gidiyor. Ama çok fazla antrenman yapmanız gerekiyor bunu. Her istediğiniz gibi atabilmeniz için. Diğer türlü bayağı zor oluyor. Mesela bir tane daha deneyeceğim. Mesela gördüğünüz gibi çok oldu. Tam hep beceremiyorum ben. Ama antrenmanla becerebilirsiniz siz. Son bir kez daha deniyorum. Gol oldu bu ama gitmedi. Çünkü yanlış attım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle gidiyor. Son bir kere daha deneyeceğim. Şutu çekiyoruz ve sonra yön veriyoruz. Oyuncunun karşısına yön veriyoruz. Bu olmadı, neyse. Videonun burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.